Evet, Allah. Tamam, bekleyelim burada.
Şey, ben geri geri gel.
Evet, bugün Zehra Hanım'la <laughs> beraberiz, tartışma içindeyiz.
Hocam adam park etsin bari, geri gelin bari. Bak bana çarpan ne yaparsan.
Yok, bize park etmez etmez. Şu an önümüze park edecek. Tamam, sen bekle. Bekle burada.
Tamam, bekliyorum. Psikolojik baskı gibi olmasın.
Evet, Zehra Hanım sınava girecek bir iki gün sonra. Çalışmalara düzenli geldi. Hepsi, bütün çalışmalarımızı yaptık. Parklar, trafik, her şey nizami.
Her şeyi.
Evet, L Park'a başlıyoruz. Çok yakınlaşmıyorsun. Ben anlatmıyorum, sen yap ya, değil mi?
Tamam.
Sen anlat bari bize. Zehra Hanım anlatıyor.
Direği şu cama ortaladım. Geriye taktım.
Arabanın köşesine, kaldırımın köşesi.
Dörtlerimi.
Açıyı bozmadık inşallah.
Hayır.
Yavaş.
Orada kaldırıma değecektim onun için.
Evet, çok güzel. Bakalım. Evet.
Kötü mü güzel mi?
Azıcık daha geri gel istersen. Burada komisyon yeterli diyecek sana. Çok güzel, tamam. Şuradaki dubamız uçmuş yani. Köşede duba vardı. Tamam şu an.
Hocam taş var orada. Taşı görebiliyorum.
Ha. Tamam. Şu an için yeterli. Nizami olarak. Geniş al. Kaldırma değmeyelim. Şu dubaya da değmeyelim. Şimdi de park yap bakalım. L parkımız geçerli oldu. Şuraya park yap bakalım Zehra Hanım.
Tamam.
Anlat bakalım bize ne yapıyorsun şu an?
Şimdi arabamı öne kadar alıyorum.
Hı.
Şu küçük kelebek camı oradaki su şişesini sabitledim. Tam sağ yaptım. Dörtlerimdeyken bu arada. Tam sağ yapıyorum. İki dubayı görene kadar tam şey şeklinde geliyorum. Sonra direksiyonu düzeltiyorum. Şu sağ dikiz aynamın arkasına gelecek şekilde ayarlıyorum.
Çok güzel.
Sonra tam sol yapıp kaldırıma değmemeye dikkat ederek geri geri geliyorum. Geri geri gittiğim için hemen biri alıp toparlıyorum.
Evet aldık. Geri alma hakkında var. Onu da kullanıyorsun.
Evet.
Tamam, duruyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Dur. Bakalım dışarıdan nedir durum.
Bakalım.
Hadi. Evet Zehra Hanım, şu anda güzel bir park yaptınız. Kuralımız burada sınavda şu sarı olan alanın içinde kalması gerekiyor lastiklerimiz. Şu an yaklaşım güzel. Orada hizalama yaptıktan sonra bir hareketle buraya giriyorsun. Olmazsa ileri ve geri alma hakkımız da var. Şu an sıkıntı yok. Dubaları da kaldırmada deyip değmeyeceğiz sınavda. O zaman araca geçip devam edebiliriz.
Evet, Zehra Hanım'la çıkışı da çekelim çünkü çıkış da önemli. Çıkarken kaldırma ve dubaya çarpmamak gerekiyor. Sinyali de veriyoruz, sol sinyalle. Değil mi? Evet. Arabayı toparladı. Gayet güzel. Nizami devam ediyor. Park alanına gidiyoruz.
Yanlış tutuş, <laughs> yanlış tutuş. Öyle tutmuyoruz.
Aynen.
Ya hani şey yapamıyorum.
Ne?
Otomatikte bile elim burada oluyor.
Allah Allah. Niye acaba? Alışkanlık.
Herhalde.
Serbest. Döndük. Sağ serbest. Devam. Evet, yenilenen güzergahımız daha gördüğün gibi çok güzel. İşaretli yol çizgilerimiz, her şeyimiz güzel. İlerideki sarı çizgide durup kalkış yapacağız. Aynen. Çizgimiz bu. Buralarda durabiliyoruz. 30 saniye süren var. Hadi hazırlıklarını yap bakayım.
Sonra sinyalimi verdim. Biraz da attım.
Harika. Harika. Güzel. Bundan sonrası zaten trafikte araç kullanma olarak devam edeceğiz. Evet, gayet güzel şu an değerlendirdiğime göre Zehra. Gayet güzel gördüğünüz gibi ama
Sadece tek sıkıntım şu.
elini buradan çekemiyoruz. İki el direksiyonda olacak şekilde araç kullanmamız güvenli sürüş için çok önemli. Güzel. Güzel. Üçüncü vitesi de atıyor. Vites geçişlerinde sıkıntı yok.
4'ten 3'e düşürdüm bu arada.
Dörtte miydi?
Evet.
Vay vay. Tutamıyoruz. Vay, kamera yetişmiyor şu an Zehra'ya, ne yaptın?
<laughs> Ay hocam. Ama Serdar hocamız sağ olsun.
Ya estağfurullah. Biz yol gösteriyoruz yani.
Gerçekten öyle.
Yaptığımız iş yok. Adayların içindeki potansiyeli çıkartmaya çalışıyoruz işte. Kimisi Zehra gibi iki derste çıkartıyor. <laughs> Hemen üçler dörtler. Kimisi birkaç ders sonra ama illaki herkes araç kullanabilir yani. Kimsenin heyecanlanmasına, çekinmesine gerek yok.
Güvenle ve gidildiği sürece
Tabii önemli olan doğru eğitim, değil mi?
doğru adres.
Yani dikkat etmek gerekiyor.
Yanlış tutuş, <laughs> yanlış tutuş.
Yakaladım yine.
Hocam gidiyor ya.
Hadi ya şunu bir iki el direksiyonda tut ya. Ne olacak? Evet.
Tuttum hocam.
İşte bu. O ne tutuşu oluyor? Ona 1 tutuşu. Ona 2.
Şu tutuş.
Öyle bir tutuş yok.
Bir de şöyle tutanlar var ya hocam.
İşte o hiç güvenli değil işte onlar. Ya 9-15 olacak. Ya da 10'a 1 tutuş, 11'e 11 farklı tutuşlar var. Mümkün olduğunca ellerimiz direksiyonda. Evet.
Bu şekilde.
Aynen abi.
Şimdi ben de başlayacağım. Bir attım ve devam edeceğim.
Bak 9-15 tut.
Bu mu?
Evet ama baş parmağın içeri bükülü değil, orada kalıyor. Ha.
Bu ne hocam? <laughs> Bu ne hocam? Yarış arabasında gibi.
İşte ecnebiler böyle kullanıyor, bizim Türklere uymuyor işte böyle abi. <laughs> Güvenli sürüş teknikleri.
Şu daha rahatmış ya.
Evet. Sınavda iki el direksiyonda istiyorlar. Maddelerden biri var. Güvenli direksiyon tutuyor mu tutmuyor mu konusu. Okey.
O zaman kaldım.
İşte bir uyarır, ikinci uyarmada sıkıntı olabilir.
Para sıkıştırsak olmuyor mu?
Yok maalesef. Böyle baklava falan daha çok seviyorlar diyormuşum şimdi. <laughs>
Hocam ben yapamam böyle. Söyleyeyim. İki el olmaz.
Ama uyarır çok sık. Yani arada bir yaparsın da çok sık yaparsan uyarır. Yani hocanı uyarmadım der. Sonra kariyerimizden oluruz.
Tabii ki de hocam uyardı. Bütün videoları izletebilirsiniz. Gerçekten mi? Şimdi ben bu aracı burada sollasam.
Gerek yok çünkü ileriden sağa döneceğiz. Fazla bir şeyimiz yok. Böyle peşinden devam.
Arabayı ben burada boşa almasam.
Boşa da almıyoruz. Vitesi alıyoruz. <laughs> Allah. Nereden öğreniyorsunuz bunları ya? Evet. Yeşil yanıyor, sağa döneceğiz.
Ay buraya ışık mı koymuşlar?
Hı?
Teşekkür ederim. Arabayı devrini düşürmemek için çok çabaladım ama.
Evet, dönüşümüzü de yaptık. Güzel.
Şşş, ne yapıyorsun?
Evet, en sonunda Zehra Hanım'ı tam tutuş yaptırdık direksiyonu. Böyle kullanmaya alışıyoruz, tamam mı Zehra?
Tamam. Sadece vites atarken.
Aynen. Hiç stopun yok. Parkların çok güzel. L'ler çok güzel. Akıcı kullanıyorsun. Rahat. Sınavı da halledeceğiz. Güzel haberlerini bekliyorum.
İnşallah. <laughs>
Tamam hadi bakalım. Devam.
Eller bırakınca bir şey oluyor mu hocam?
Ne?
Eller böyle bırakınca.
Olmasın ama. Direksiyonu bırakmayalım.
Şeymiş yani, bazı arabalar sağa sola kaynıyor.
Kayar kayar. Yoldan bir çukura girdim mi hop yoldan çıkarız. Maazallah. Evet, devam ediyoruz. Evet.
Evet Zehra Hanım. Orada mısın?
Buradayım.
Evet Zehra Hanım. Direksiyon tutuşu. Kaç türlü tutuşu var direksiyon? 3 türlü güvenli sürüşte tavsiye edilen tutuş vardır araçta. Birincisi 9-15. Ne faydası var bunun? Bak kollar rahat, şehir içi trafiğinde, kısa mesafelerde hem seni yormayacak bir direksiyon tutuşu olarak kabul ediliyor.
Güven.
İkincisi 10-10 tutuşu var şöyle. Bu daha çok böyle yoğun trafikte çok fazla manevra yapacaksak. Tamam mı? Mesela şöyle manevra yapıyoruz ya. Manevramızı rahat yapmak için yaptığımız bir direksiyon tutuşu. Gördüğün gibi dönüş yaparken de direksiyon hep içeride mümkün olduğunca direksiyonda oluyor. Bir de 11-05 var. Bu ne işe yarıyor? Sence?
Daha rahat sürmek. <laughs>
Rahat değil. Bu işte daha çok manevra yapmamız gerektiği durumlarda aracımızı kullanmamız için. Ama bu biraz daha kolu yoracağı için çok tavsiye edilmez. Bu gerekli olduğu durumlarda. Şu ise dediğim gibi araç kullanırken en güvenilir olanı bu şekilde.
En rahat ve en güvenilir olan.
Parmağımız da burada. Mesela bak şimdi duralım. Debriyaja basıp duruyoruz. Mesela tam sağ yaparken de her zaman bak şöyle tam sağ yaparken dönüşümüzü yaptığımız zaman hemen yakalıyoruz direksiyonu. Hep elimiz direksiyonda gördüğünüz gibi. Yakalıyoruz. Hep bu şekilde dönüşlerimizde ellerimiz direksiyon üstünde olacak şekilde yapmamız lazım. Bu işte hem aracı daha hakim olmamızı hem de yorulmamamızı sağlayan bir pozisyon. Şunlar, bunlar, şunlar <laughs> yok. <laughs> Tamam.